Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce alttan destek amacıyla kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bir de kanalımızı yeni dostlarımızın, yeni arkadaşlarımızın keşfetmesi amacıyla alttan hype puanı vermeyi sakın sakın unutmayın diyorum. Şimdiden her türlü desteği veren dostlarıma teşekkürlerimi sunuyorum ve videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Bir Gece Masalı'nın otuz üçüncü bölümünün ikinci fragmanı dün gelmişti ve ben de bugün sizlere o video hakkında bir analiz yapmak istedim. Ee, gerçekten o fragmanda da bayağı olaylar, sıkıntılı anlar, sahneler yer alıyordu. İlk başındaki sahne <laughs> gerçekten bizleri yine güldürüyor. Yok bekarlığa veda partisi falan filan e, derken Mahir amcası Ferman'ı uyarmasına rağmen e, bazı şeylerde akıllanmıyor Ferman ve eşleri tarafından basıldılar. O efsaneden güzel bir tokat yedi. Mahir de Canfeza'dan azar yedi. Yani orada çok olayların büyüyeceğini düşünmüyorum. Yani ufak tefek e, çağrışmalardan, bağırışmalardan sonra olayın orada kapanacağını düşünüyorum. Yani tabii ki de eşler arasında bir ayrılık, herhangi bir olay olmayacaktır. O konuda içiniz rahat olsun. Bizi güldüren, eğlenceli, güzel bir sahne olacaktır. E, ilerleyen sahnelere geldiğimizde arkadaşlar yine bazı gerçeklerin ortaya döküldüğünü gördük. Bunların başında e, Canfeza ile babası Kürşat Bey'in konuştuğunu duyduk ve bu konuşma gerçekten önemli bir konuşmaya benziyor. Kızım, bu delilleri Mahir'e sakın gösterme. Mahir babasının katili beni bilsin. Bunları gösterip de ortalığı karıştırma dercesine bazı söylemlerde bulundu. Acaba o delilde kim Mahir'in babasına zarar veriyor olarak görünüyor, kim ne yapıyor? Onları da net bir şekilde görmüş, öğrenmiş olacağız. İlerleyen sahnelerde yine Canfeza ile Sare arasında bazı sıkıntılı olaylar yaşanıyor ve büyük ihtimalle Sare yine Canfeza'ya karşı büyük bir yanlış yapmış ki Canfeza oraya kadar geliyor ve Sare'ye tokadı vuruyor. Sare'den gerçekten hiç eser kalmadı. Ona söylüyor ki sen bu verdiğin cevabın, bu tokatın hesabını çok ama çok büyük ödeyeceksin diye Sare Canfeza'yı tehditle, tehditle karşılıyor. Gerçekten Sare'nin bu davranışlarına baktığımızda, bu davranışlarını duyduğumuzda, işittiğimizde gerçekten ama gerçekten çok ama çok şaşırıyorum. Zaten E, vurulan sevgilisi Salih de artık onun eski Sare olmadığını, annesi geldikten sonra parayı bulduktan sonra çok değiştiğini söylemişti ki maalesef Sare her geçen gün bizi kendisinden soğutmaya ve nefret ettirme yolunda hızla ilerliyor. Salih meselesine değinecek olursak arkadaşlar, Salih evet hastaneye kaldırıldı. Yani şu an Mahir'in davranışlarından olsun veya isimlerin gidişatına bakacak olursam sanki çok üzüntülü bir olay yokmuş gibi duruyor ortalıkta. Bir veda yokmuş gibi duruyor. Yani Salih karakterinin yaşama ihtimali de var arkadaşlar. Bunu da buradan sizlere söylemiş bulunayım. Yani cenaze sahnesidir, üzüntülü andır yok. Yani Mahir de diğer aile fertleri de güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde yaşantılarını sürdürüyorlar. Ee, ama Sare meselesi biraz ortalığı karıştırıcıya benziyor. İlerleyen bölümlerde de bu şekilde olacak. Hatta ve hatta e, fragmanımızın son sahnesinde istenilmeyen bir durum yaşanıyor. otuz üçüncü bölümün birinci fragmanında bir sahne vardı. Canfeza'ya bir röntgen çekilecekti ama röntgen çekemediklerini, hamile olduğunu söylemişti hemşire hanım. Ve gerçekten Canfeza ve Mahir'in sonunda çocukları olacak, bebekleri olacak diye çok ama çok mutlu olmuştuk. Ve bu o ilk fragmanın ardından otuzuncu bölümün ikinci fragmanında da Canfeza'nın merdivenlerden yuvarlandığını gördük. Ve buna sebebiyet veren ismin de kim olduğunu gördük arkadaşlar. Sare olduğunu gördük. Ee, yüksek bir ihtimal dahilinde Canfeza bebeğini falan kaybetmeyecek. Aslında senaristlerimiz bizlere fragmanın yerini değiştirerek gösterdi. Yani arkadaşlar ilk olaraktan Sare Canfeza'yı evet o merdivenlerden düşürecek ve Canfeza hastaneye götürülecek. Hastaneye götürüldüğünde ayağını falan vurduğu için, kolundan falan biraz yara aldığı için acaba kırık çıkık var mı diye doktorlar incelemek istediklerinde yüksek ihtimalle kan testinden Canfeza'nın hamile olduğunu anlayacaklar ve onu M R'a veya herhangi bir şekilde tomografiye sokmayacaklar. Yani Canfeza'nın hamile olduğu Sare düşürdükten sonra ortaya çıkacak. Yani hamileliği öğrendikten sonra bir düşürme olduğunu ben sanmıyorum. Ve geldik e, Canfeza'nın tokat atma sahnesinin de ben Sare onu tehdit ettikten sonra, yuvarlandıktan sonra tokat atmanın gerçekleştiğini düşünüyorum. Yani fragmanlarda biraz yer değişikliği oldu. Ama Mahir ile Canfeza fanlarına Şunu söylemek istiyorum. Bebeği herhangi bir şekilde zarar gelmeyecektir. Birinci fragmanda sevindiğimiz hamilelik haberi aslında ikinci fragmanda gerçekleşen olay sonrasında Canfeza'nın hastaneye gitmesinden sonra ortaya çıkacaktır. Yani bebeğe herhangi bir durum olmayacaktır. Selim'in diziye ne zaman geleceği konusunda da şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yüzde doksan ihtimalle Selim yurt dışında uzun soluklu kalmayacaktır. Artık Ozan'ın ne yaptığı ortaya çıktı. Ozan falan filan zaten içeri alınır diye tahmin ediyorum. Yani Ozan ortadan kalktıktan sonra o etkisiz eleman haline geldiğinde tekrardan İstanbul'a gelen isim Selim olacak. Yani arkadaşlar hem Ozan olsun hem Selim olsun diğer isimler olsun onların başındaki isimler farklı. Ne Selim Başkan ne de Ozan Başkan. Bu isimlerin başında çok büyük bir isim var ve yavaştan bu isime doğru çok ama çok yaklaşıyoruz. Yaklaştığımızın kanıtı da yavaş yavaş Asaf Bey olsun, Mahir'e olsun tehdit mesajları ve şantajlar gelmeye başlayacak. Evet, ilk Canfeza'yı kaçırma olayı Asaf Bey'in oyunu olsa da artık oyun olmayacak. Gerçekten ama gerçekten hem Mahir hem ailesi çok büyük tehlike altına girecek ve yakında Yılmaz ailesini çok büyük olaylar, çok büyük çatapatlar bekliyor olacak. Bu gerçekten ama gerçekten çok yüksek bir ihtimal olacak. Bunu neden söyleyebilirim? Çünkü hem Asaf Bey'in Mahir'e karşı gerçekten ama gerçekten polisliği bırakması olsun ve onu şirket başına yerleştirmesi olsun bize aslında bazı şeylerin ipucunu net bir şekilde veriyor. Mahir hala ve hala bu işin peşini bırakmıyor ve üstüne devam ediyor. Yani yüksek bir ihtimalle aile fertlerinden birisi zarar görecektir ve bu zararı da Mahir gördüğünde işte o zaman biraz daha kendisinden geçip karşıdaki düşmanların üzerine gidecektir. Yani öyle ben Mahir'in direktmen mesleği bırakacağına, meslekten ayrılacağına, polisliği bırakacağına inanmıyorum arkadaşlar. Mahir'in karakterini otuz iki otuz üç bölümdür görüyorsak pes etmeyişini, inatçı oluşunu zaten anlamışızdır. Mahir sonuna kadar gidecek ve dizimizin son kısımlarında, final bölümlerinde mutlu sona ulaşacağız diye tahmin ediyorum. Dizinin devamı veya finali de önümüzdeki birkaç gün içinde belli olacak deyip videomun burada sonuna geldim. Videomu beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen destek amacıyla alttan kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizin hype puanını, hype desteğini bekliyorum deyip sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.